Yaşa bundan böyle her hafta sizlerle. İl il Türkiye'nin her yerini gezip sizin için sağlık, estetik, güzellik adına merak edilen soruları yanıtlıyor olacağız. İlk durağımız Ege'nin incisi İzmir. Ergenlik çocukluktan gençliğe atılan ilk adım. Bu dönemde aileler çocuklarına nasıl davranmalı? Psikolog Berk Karaoğlu'na sormak üzere Alsancak'a gidiyoruz.
Girls just fly. And then she say that nothing can go wrong when you're in love. What can go wrong? And then she loved the nighttime into day, pushing her fear.
Merhaba. Sağ olun, sizler nasılsınız?
Her Yerde Çok Yaşa'nın bu bölümünde İzmir Alsancak'ta psikolog Berk Karaoğlu'nun yanındayız. Ergenliği konuşacağız. Merhabalar hocam. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Gayet iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir konuyu konuşacağız bugün. Ergenlik. Ergenlik nedir?
Ergenlik aslında gerçekten çok zor bir dönemdir. Yani e, çocukluktan gençliğe, sonrasında da işte yetişkinliğe geçtiğimiz kişiliğin e, Freudian bakış açısına göre en sonki şeklini aldığı e, dönemdir. E, öyle söyleyebiliriz. Tabii e, birçok aile ne yapacaklarını bilmiyor ergen çocukları konusunda veya birçok genç nasıl davranacaklarını bilemeyebiliyor, yanlış davranışlar içine girebiliyor. Öncelikle çok güzel konu seçtiğimizi düşünüyorum bugün. E, bugün aileler de bizi izleyecektir. E, ergenlik aslında e, dediğim gibi ilk, orta ve son dönemden oluşur. İlk dönemde böyle bir e, erkekler e, özellikle işte bir daha böyle sakalları çıkar, daha böyle bir geniş omuzlarına e, sahip olurlar, daha böyle fiziksel anlamda gelişirler. Veyahut da kadınlar işte daha böyle kalçaları iyileşir, göğüsleri iyileşir, daha böyle kadınsı hissederler. Ama aslında tam böyle bir sadece fiziksel olarak gelişmişlerdi ama zihinsel veya bilişsel anlamda, e, algısal anlamda çok da fazla bir gelişme daha sağlayamamışlardır. Ee, dediğim gibi hani bu dönem zor bir dönemdir. Çünkü aileden bağımsızlaşmak ister oradaki gencimiz. İşte orta dönemde özellikle bu aidiyet duygusuyla beraber başkalarına aidiyet duygusu hisseder ve daha çok aileden bağımsızlaşmaya yönelik bir e, hareketler silsilesi oluşturabilir. Bu dönemde tabii e, karşılarına çıkan e, sosyolojik anlamda başka kişiler, sosyal anlamdaki işte başka gruplar, müzik gruplarına katılırlar. Bazen maalesef kötü alışkanlıkları da olabilir bu orta dönemde. Son dönem dediğimiz e, noktada ise biraz artık son bir şeklini bulur. Son bir artık bir kişilik boyutunu bulur.
Biraz daha zihinsel, bilişsel anlamda iyi bir noktaya gelirler. Tabii bu noktada da bazen erkeklerin askerlik veya evlilik, bayanların, kadınların da bu tarz sıkıntıları, işte üniversiteye başlama gibi sıkıntıları olduğunda yine ergenlik biraz daha çekilmez bir hal alır. Özellikle ailelerde ne yapacaklarını bilemez.
Ergenlik dönemi ne zaman başlar?
Kadınlarda, kızlarımızda daha doğrusu daha erken başlar. on bir on üç yaşlarında başlar. Erkeklerde biraz daha on iki on dört yaşlarına bir iki sene bir sonra başlayabilir. Çünkü kadınlar hormonal anlamda daha erken gelişebiliyor. Sonra yirmili yaşların başlarına kadar sürer. Hani bu tam net bir yaşı yoktur aslına bakarsanız bunun. Ee, ama dediğim gibi hani kişilik gelişimi aslında Freudian görüşe göre ergenlikle sonlanır ama örnek veriyorum bir Eriksonian görüşe göre de ergenlikten sonra da gider. Ama bu ergenlik çok önemlidir. Mesela burada e, ailelerin yaklaşımı çok önemlidir. E, birçok kişilik problemi bu yaşlarda e, gelişebilir. Antisosyal, borderline ya da narsistik kişilik problemleri gibi problemler bu yaşlarda gelişebilir. Hani o yüzden bu yaşlarda muhakkak e, destek alınması gerekir diye düşünüyorum.
Ergenlik dönemi belirtileri nelerdir? Çocuğumuzun ergenliğe girdiğini nasıl anlarız?
Evet, dediğimiz gibi hani bu dönemde aşırı bir böyle bir inatlaşma, aileyle özellikle bireyselleşme, böyle aileyi hem severken hem de onlardan bir uzaklaşma, çünkü artık bir birey olma, yetişkin olma hüviyetini kazanmak ister. O yüzden bu noktada çok dikkatli olunmalı. Yine aile bilgi verecek olursak avrunuzda kuş gibi düşünebilirsiniz. Yani ne çok sıkmak, onları e, bunaltmak veya kaçırtmak, ne de çok serbest bırakmak değil. Her ikisini de dengeli biçimde tutmak gerekiyor. Hani e, işte küçüklükten beri çocuğumuzu yetiştiriyoruz ama belki de en önemli, en hassas dönemlerden biri bu. Çünkü küçüklükte bize bağımlı olabilirler. Biz onlara destek verebiliriz ama tam o ergenlik dönemi gerçekten çok zordur. Sizin dediklerinizi de çok fazla dinlemeyebilirler ailelerin. Hani o yüzden evrensel kümeyi tutarak, o sınırları tutarak yetiştirmek ama mutlaka e, dediğim gibi çok fazla inatlaşmadan e, sadece her koşulda onların yanında olduğunu göstererek e, bu şekilde davranışlarını, e, örüntülerini düzenlemeliler diye düşünüyorum gençlerimiz.
Genelde çocuğumuza arkadaş gibi davranmamız gerektiği söylenir. Ee, burada bir otorite sınırı olmalı mı?
Yıllarca kişisel gelişim kitaplarında işte örnek veriyorum bir baba kızıyla aşkını da konuşsun, çok e, rahat olsun gibi e, bu tarz şeyler de geçti. Ama şimdi yapılan e, vaka araştırmalarında bu görülüyor ki çok çok arkadaş olmaktan ziyade yine de bir otorite olarak kalmak lazım. Hani bu demek değil ki çok aşırı bir otorite baskıcı olalım, bu da değil. Tabii ki anlayabiliriz, konuşmak isterse konuşabiliriz ama biz yine de onların arkadaşları değiliz. Her şeyi e, ince ayrıntısına kadar konuşmak durumunda değiliz. Biz onların annesi babasıyız. Çünkü insanların bir tane annesi ve bir tane babası var. Ama birçok arkadaşı olabilir. Bu noktada da sınırı iyi sağlamak lazım diye düşünüyorum.
Çocuğumuz herhangi bir yanlış yaptığında ailesine dönmeye korkmamalı, değil mi?
Kesinlikle. Şimdi aslında bu hepimiz için öyle.
Yani yetişkin olduğumuzda da böyle ama ergenlikte gerçekten daha hassas. Yani ergenlikte daha dış dünyaya tam olarak alışamadı. Yanlışlar elbette ki yapacaktır. Hata yapacaktır. Zaten bu dönemde hata yapmaktan korkan gencimiz, e, buradaki ergenimiz maalesef e, ileriki zamanlarda çekingen kişilik bozukluğu olarak da ortaya çıkar. Hata yapabilir, yanlışlar çıkacaktır, o krizler yaşanacaktır ama aile her koşulda yanında olacağını göstermelidir. Tabii hani e, çocuğun da hani daha doğrusu gencimizin de burada e, tırnak içinde aşırı şımarmasına sebebiyet vermeyecek derecede yaklaşmamız gerekiyor. Ama yine de ne olursa olsun ben senin annenin ve babanın, bu hiçbir zaman değişmeyecek. Bunu biraz e, belirtmek gerekir diye düşünüyorum ben.
Ergenlik dönemi çok problemli geçtiyse bu ileride daha büyük problemlere yol açabilir mi? Tedavi edilebilir mi?
Ergenlik dönemi gerçekten kişiliğin son e, gelişimdeki son evre diyebiliriz çoğu teorisyene göre. Hani o yüzden bu dönemde özellikle kişilik problemleri daha sık gözükebiliyor. Hani örnek veriyorum, e, bir çekingen kişilik problemi görülebiliyor. Yani aşırı e, baskıcı anne babalarda, e, işte sen hiç e, bireyselliğini yapamazsın diyenlerde veyahut da aşırı hoşgörülü olan anne babalarda, hoşgörülüden ziyade aşırı esnek bırakan anne babalarda da farklı kişilik örüntüleri görülebiliyor. Ya da aşırı kuralcı, e, tutarsız e, ebeveynlerde obsesif kompulsif bozukluklar gibi takıntılar görülebiliyor yarın bir gün gençlerimizde. Hani o yüzden e, düzeltilebilir mi? Hani onu tabii ileriki dönemlerde görmek gerekiyor ama muhakkak hani su testisi kırılmadan ona bir destek vermek gerekiyor. Yani biz koruyucu destek veriyoruz zaten bu noktada. Onu unutmamak gerekiyor.
Kusursuz bir ergenlik dönemi geçirmek demek ileride hiçbir problem yaşanmayacağı anlamına mı gelir?
Öyle demek değildir aslında. Kriz yaşaması gerekir zaten. Hani bu dönemlerde gerçekten hani çok sakin olması ya da aa hiç e, bir sorun olmadı benim e, çocuğumun e, demek, hayır yarın bir gün bir sorun olmayacağı anlamına gelmez. Aslında tam tersine duygularını dışa vuramıyordur muhtemelen. Ha, tabii ki çok aşırı sorunları olanları da konuşmamız gerekiyor. Ama kesinlikle tamamen sakin, benim çocuğumun hiçbir sorunu yok demekle de e, sorun e, olmayacağı anlamına gelmiyor.
Ergenlik döneminde profesyonel yardım alınmalı mı?
Mesela bize hani İzmir Terapi Merkezi'ne geldiklerinde biz neler yapıyoruz e, kliniğimize geldiklerinde? Daha çok ilk başta bir e, gencimizle bir görüşüyoruz. Bireysel anlamda bir destek veriyoruz. Ona birey olduğunu hissettiriyoruz. E, ondan sonra aileleri mutlaka işin içine koyuyoruz. Tabii özel kalıyor bizim gencimizle konuştuklarımız, çok büyük bir şey olmadıkça. Klinik gözlem ve görüşmelerimizi yapıyoruz. Ancak ondan sonra detaylı kişilik testlerimiz var. Bu kişilik testleri gerçekten biraz e, kişilik oluşumunu bizlere gösteriyor ve çok e, yol kat edebiliyoruz bu noktada. O yüzden koruyucu olarak mutlaka gelmeleri gerekiyor ve e, bazen babalar gelmeyebiliyor, bazen anneler gelmeyebiliyor. Hepsini gelsin istiyorum. Hatta ablalar, abiler, kardeşler dahi gelsin istiyorum ben.
Bir de sınav kaygısı var çocuklarda bu dönemde. Sınav kaygısıyla ilgili görüşleriniz ve önerileriniz nelerdir?
Evet, sınav aslında dediğiniz gibi hiç bitmiyor. E, ama bir de ergenlikte bu e, problemler olduğunda işte TEOG oluyor. Sonra L Y S, Y G S gibi sınavlarımız oluyor.
E, ya da işte üniversitenin ilk dönemlerinde vizeleri, finalleri oluyor. E, düşünün yani zaten kaynayan bir kazan sosyal anlamda e, kimliğini bulmaya çalışıyor, cinsel anlamda bulmaya çalışıyor, cinsel kimliğini oluşturmaya çalışıyor, aidiyet hissetmeye çalışıyor. Bir de bunun yanı sıra performans gerektiren kaygılara giriyor. Sınav kaygılarına giriyor ve sürekli değişen maalesef sistemimiz olabiliyor. Hani o yüzden bu noktada da çok zorluk yaşayabiliyorlar. Ailelere önerim şu: yarış atı gibi görmemek lazım. Her şeyden önce bizim gencimizin, çocuğumuzun psikolojisi önemli. Yani yarın bir gün ruh sağlığı sıkıntılı olan gencimiz ne olursa olsun, hangi meslekte olursa olsun çok iş yapamayacaktır, çok mutlu olamayacaktır. Yani o yüzden önce ruh sağlığı, birinci önceliğimiz o. Hatta sadece gencimiz değil, ailenin ruh sağlığı. Hatta bazen ben gencimiz değil, tamam diyorum, hani e, sen e, sonra gelebilirsin ama bir aileni bir alabilirim ilk başta da diyebiliyorum. Hatta diyorlar Berk Bey, yani biz çocuğumuzu getirdik, bizi alıyorsunuz. Çünkü gençlerimiz biraz ailelerin yansıması aslında bakarsanız. Hani o yüzden bütüncül anlamda hem sınav kaygısı olsun hem diğer kaygılarında olsun hepsinin mutluluğu, huzurluluğu e, bu anlamda anlamlı olacaktır. Çünkü gencimiz hala model almaya devam etmektedir.
Ee, peki bu ergenlik döneminde aile baskısı çok olursa bu anksiyete bozukluğuna kadar gidebilir zannedersem.
Kesinlikle, yani dediğim gibi performans anksiyetesi, performans kaygısı, bu sınavı başaramazsam ölecekmişim gibi geliyor ee, ya da ne bileyim ailem beni sevmeyecekmiş gibi geliyor gibi koşullu sevgi anlayışında olan gençlerimiz maalesef yarın bir gün sıkıntı yaşıyor. Bu sefer işte panik bozukluk yaşıyor duygusunu iletemediği için veya kendini çok kastığı için. O yüzden hani bu sınav döneminde e, dediğim gibi bize geldiklerinde daha çok zaten gevşeme egzersizleri de yapabiliyoruz. Davranışsal anlamda da biraz rahatlamaları gerekiyor. Ama ailesel anlamda da, düşünsel, bilişsel anlamda da e, destek verilmesi gerekiyor.
Biraz da tedavinin detaylarından bahsedebilir miyiz? Kaç seans sürüyor? Yurt dışından gelenler olursa onlara ne kadar sürede hizmet verebiliyorsunuz? Ne gibi hizmetleriniz var?
Özellikle hani İzmir'de tabii Ege bölgesi olduğu için Manisa, Aydın, Uşak, Denizli gibi birçok ilimizden bana danışanlarımız gelebiliyor. Tabii üç beş seans, on seans diye de sınırlayamam. Bir görmemiz lazım kişilik testlerini yaptıktan sonra durumu. Ama dediğim gibi mutlaka getirmelerini öneriyoruz. Çünkü en azından bir tanı anlamında kafalarında bir şeylerin oluşmasını istiyoruz. Yurt dışından gelen danışanlarımızda da bu sorunlar oluyor. Yurt dışında çünkü Türk terapist bulamayabiliyorlar. Bizlerle daha rahat konuşabiliyorlar. Muhakkak geldiklerinde İzmir'de bir uğrasınlar Alsancak'taki kliniğimize. En azından bir durumu netleştirelim. Daha sonrasında dediğiniz gibi online terapilerle de ben zaten görüşmelerimi sürdürebiliyorum. Hani burada da bir sıkıntı yok ama ilk başta bir birkaç seans burada yüz yüze e, görüşmeler yaparsam daha sonra online olarak devam ettirebiliyorum.
Peki izleyicilerimiz size nasıl ulaşsınlar? Öncelikle bu problemi yaşıyorlarsa size bir e-mail yoluyla ulaşabilirler mi?
Öncelikle e-mail yoluyla e, ya da bizleri arayarak bir destek alabilirler. E, yani şöyle şöyle bir problem var. Çünkü bazen çözemeyeceğimiz durumlar veya psikiyatrik durumlar da olabiliyor. O durumlarda da diyorum ki önce bir şu bölüme bir gidin. Veyahut da e, işte psikiyatriye gidin, kadın doğuma gidin, ürolojiye gidin gibi e, durumlar oluyor. E, cinsel problemler de geliyor bu arada, ben onu da atlamak e, istemiyorum. Tabii bu dönemlerde tercihler de şekilleniyor veya işte cinsel kimlik de oluşuyor.
E, bu dönemlerde dediğim gibi eğer farklı bir e, yapı görüyorsak, farklı bir yaşam tarzı görüyorsak gencimizde e, aslında çok da fazla üstüne yine gitmeden e, hani bir şekilde yine getirmelerini öneriyoruz danışanlarımızın. E, çünkü neden? Gencimiz de ne yapacağını bilmiyor. Farklı bir tercihinden veya sadece tercih meselesi de değil bu. Ee, bir yaşadığı bir cinsel yaşantıdan. Çünkü biliyorsunuz cinsel kimliği de gelişiyor ve hormonları çok aktif oluyor. Tıpkı bir yetişkin gibi. Hatta bazen daha da aktif oluyor. Maalesef bazen yanlış davranışlar içerisine de girebiliyorlar. Hani o yüzden e, mutlaka bu anlamda destek vermek gerekir.
Arkadaş seçimi konusunda da baskı yapmamalıyız, değil mi?
Tabii arkadaşlarını böyle genel çerçevede bilsek, en azından hangi e, yapıda olduklarını bilsek bizim için anne baba olarak yeterli. E, ama onun dışında bak arkadaşına şöyle yap, ilişkin böyle olmasın, e, bak şu erkeği seç, şu kız senin için daha uygun gibi davranışlar bu sefer onu ters teptirir. Yani aile A'yı yap derken bu B'yi, yani gencimiz B'yi yapmaya çalışır. Hani o yüzden e, çok da fazla dediğim gibi müdahil olmadan geniş çerçevede bilmek yeterlidir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.